Merhaba yarışsever dostlar. Bitahmin YouTube kanalına hoş geldiniz. Bitahmin nokta com olarak geliştirdiğimiz, Türkiye'de ilk ve tek olan yapay zeka destekli detaylı yarış analizlerimize geçmeden önce içeriklerimizin devamı ve günde en az iki yarış programını video gelmesi için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve kanalımızı yarışsever dostlarınıza önermeyi unutmayın. Bursa'da Cuma günü yedi koşulu, keyifli ve stratejik hamlelere açık bir program bizleri bekliyor. Detaylı yarış verileri, pist durumu, kilo avantajları ve jokey performanslarını harmanlayarak hazırladığım analizime başlıyorum. Birinci koşu. iki numaralı Fire at Will. Son yarışlarındaki istikrarlı tablosu ile grubun en güvenilir ismi. bin sekiz yüz metre mesafeyi koşabilecek bir pedigriye sahip. Yarışı ön grubun hemen arkasında takip edip düzlükte ağırlığını koyacaktır. Favorim. bir numaralı Sigüeme. Ağır kilosuna rağmen grubun en sert atı. Son dördüncülüğü formda olduğunu gösteriyor. Eğer tempoyu çok düşürürlerse beyaz bayrak ayna deneyebilir veya virajı önde dönüp direnebilir. üç numaralı Finally It's Time. Son yarışlarında sürekli işin içinde. Uzun mesafeyi sevebilecek bir yapısı var. Sürpriz şansı yüksek. dört numaralı California Fire. Hafif kilo avantajına sahip. Son yarışlarında tabela dışı kalsa da bu tip handikaplarda hafif kilolu atlar her zaman tehlikelidir. altı numaralı Şiru Şerbet. İstikrarsız bir görüntü çizse de geniş kuponlarda bomba niyetine değerlendirilebilir. Tempo senaryosu. üç yaşlı İngilizler için bin sekiz yüz metre kum ciddi bir dayanıklılık testidir. Yarışın temposu rölanti başlayacaktır. Kimse erkenden gücünü tüketmek istemez. Gidişat ve taktik. Sigüeme ve Fire at Will kaliteleriyle ön plana çıkıyor. Yarışın kaderi son dört yüz metredeki sprint düellosuna kalacak. Ekonomik şablon. iki bir, geniş şablon. iki, bir, üç, dört. İkinci koşu. üç numaralı Karaç için. Son yarışlarında inanılmaz bir istikrar yakaladı. Tolga Yıldız ile uyumu harika. Yarış süratli giderse sonlarda en güçlü gelecek isimdir. Alternatif tek olarak değerlendirebilirsiniz. dokuz numaralı Supersonic. Seri bir safkan. Önde boş kalırsa veya virajı avanslı dönerse bitirebilir. İhmale gelmez. beş numaralı King of the Night. İstikrarlı koşuyor. Bu mesafeyi seviyor. Hata affetmez. bir numaralı Dilo. Son yarışları dalgalı olsa da kalitesi bu grubu geçmeye yeter. Sürpriz yapabilir. sekiz numaralı Mikea. Son yarışlarında formunu yükseltti. Sert gruptan geliyor, yazılmalı.
dört numaralı Warriors Path. Zaman zaman etkili yarışlar çıkarıyor. Geniş kuponlarda bulunmalı. Tempo senaryosu. bin dört yüz metre kum yarışı süratli geçer. Supersonic ve East West Warrior startla birlikte öne hamle yapacaklardır. Gidişat ve taktik. Öndeki sürat, arkada bekleyen Karaçiçin ve King of the Night gibi sprintçilerin işine yarayacak. Ekonomik şablon üç, dokuz, beş. Geniş şablon üç, dokuz, beş, bir, sekiz, dört. Üçüncü koşu. bir numaralı Tekömer. Son yarışlarında sürekli tabelada ve kazanmaya çok yakın. Mehmet Kaya tecrübesiyle bu grubu geçip Maiden'a veda etmeye en yakın isim. Banko. dokuz numaralı Yılmatay. Son ikinciliğiyle geliyorum dedi. Tekömer'in en ciddi rakibi. Hata yaparsa devreye girer. dört numaralı Al Sakip. İstikrarlı bir görüntü çiziyor. Tabela şansı yüksek. Tempo senaryosu. Maiden yarışlarda tecrübesizlik hakimdir. Startla birlikte dağınık bir tempo olabilir. Gidişat ve taktik. Tekömer ve Yılmatay istikrarlarıyla güven veriyor. Ekonomik kuponlar için. bir numaralı Tekömer Banko. Geniş kuponlar için. Rakipler dokuz, dört. Dördüncü koşu. iki numaralı Footloose. Son yarışlarında üst üste kazanarak formunun zirvesinde olduğunu kanıtladı. Apranti indirimine rağmen elli dokuz virgül beş kilogram ile koşuyor ama formda at geçilmez. Favorim. dört numaralı Sword of Honor. Son yarışlarındaki tabelalar ile formda olduğunu gösterdi. Tolga Yıldız ile kazanmaya çok yakın. bir numaralı Canay Bey. Ağır kilosuna rağmen grubun sert atlarından. Son yarışları kötü olsa da kalitesiyle yazılmalı. beş numaralı Bebeğim Oldun. İstikrarlı bir kısrak. Son yarışlarında tabela şansını zorluyor. altı numaralı Iron Lion. Son yarışlarında tabela yapamadı ama potansiyeli var. Tempo senaryosu. Kısa mesafe handikap. Tempo çok süratli olacak. Gidişat ve taktik. Footloose ve Sword of Honor formda. Bebeğim Oldun sürpriz yapabilir. Ekonomik şablon iki, dört. Geniş şablon iki, dört, bir, beş, altı. Beşinci koşu. iki numaralı Beyond the Fire. Çim pistte harika yarışlar çıkardı. Kuma uyum sağlarsa, ki Kaya bindiğine göre beklenti var, sınıf farkıyla kazanır. beş numaralı My Dragon. Kum pistte istikrarlı, tecrübesiyle ön planda. sekiz numaralı T M Bate ile. Son kum yarışlarında tabeladan düşmedi. Formda, mutlaka yazılmalı. üç numaralı Kios. Yarış hayatına kazanarak başladı. Kapalı kutu ama potansiyelli. yedi numaralı Shadow of the Night. Son yarışlarında başarılı, sürpriz yapabilir. Tempo senaryosu. Dişi taylar ve kısa mesafe. Tempo maksimum süratte başlayacaktır. Gidişat ve taktik. Beyond the Fire çimden kuma geçiyor. Dikkat. My Dragon ve T M Bate ile kumda etkili. Ekonomik şablon iki, beş, sekiz. Geniş şablon iki, beş, sekiz, üç, yedi.
Analizlere kısa bir ara verip sizlere web sitemiz bitahmin nokta com'dan bahsetmek istiyorum. Bitahmin, üyelerin tahmin paylaşarak para ve hediyeler kazandığı Türkiye'nin ilk ve tek sosyal tahmin platformudur. Bitahmin'de yapay zeka destekli puanlı bültenlerden altılı ganyan ne verir gibi tüm kupon hesaplamalarına, anlık A G F ve muhtemel ganyanlardan, T J K nokta org'dan bile daha hızlı ulaşabileceğiniz yarış sonuçları ve koşu özetlerine kadar ihtiyacınız olan her şey tek yerde. Sitemiz hakkında detaylı bilgi almak için destek merkezi sayfamızı inceleyebilirsiniz. Siz de hemen bitahmin nokta com'a ücretsiz üye olun, tahminlerinizi paylaşarak kazanmaya ve kazandırmaya başlayın. Var mı bir tahmin?
Altıncı koşu. beş numaralı Çukurova Efes'i.
Son yarışlarında sürekli gelişme içinde. Mehmet Kaya ile Maiden'a veda etmeye en yakın isim. Favorim. dokuz numaralı Techford A C L. İstikrarlı bir grafik çiziyor. Kazanma vakti geldi. iki numaralı Bereket geldi. Son yarışlarında ikinciliklere abone oldu. Yine çok şanslı. altı numaralı Emirhat. Son yarışlarında formunu yükseltti. İhmale gelmez. on numaralı Yer Titreten. Son yarışında iyi koştu. Sürpriz. Tempo senaryosu. Günün ikinci maiden yarışı. Yine istikrarsızlık hakim olabilir. Gidişat ve taktik. Çukurova Efes'i ve Techford A C L öne çıkıyor. Ekonomik şablon beş, dokuz, iki. Geniş şablon beş, dokuz, iki, altı, on. yedi koşuncu. bir numaralı Roche Cement. Ağır kilosuna rağmen son yarışlarında çok formda. Bu grubu geçebilecek güce sahip. altı numaralı Semendinoğlu. Son yarışını kazanarak moral buldu. Mesafeyi seviyor. iki numaralı Rüzgar Tepesi. altmış bir kilo ile koşacak. İstikrarlı ama kilo handikapı var. Yine de yazılmalı. dört numaralı Bağını Çiçek. Son yarışlarında tabelada, şanslı. on bir numaralı Hemşerim. Son yarışlarında ışık verdi. Sürpriz yapabilir. üç numaralı Oğlum Gürol. Son yarışları kötü olsa da potansiyeli var. Tempo senaryosu. on sekiz atın start alacağı bu koşuda trafik sorunu başrolde olacak. Tempo orta seviyede başlar. Gidişat ve taktik. Roche Cement ve Semendinoğlu formda. Hemşerim sürpriz yapabilir. Ekonomik şablon. bir, altı, iki, dört. Geniş şablon. bir, altı, iki, dört, on bir, üç. Günün özeti ve stratejisi. Banko üç. Koşu. bir numaralı Tek Ömer. Alternatif tek iki. Koşu. üç numaralı Karaçiçin. Dikkat. yedi. Koşuda kalabalık gruptan dolayı sürpriz çıkabilir. on bir numaralı hemşerimi kuponlarda değerlendirin.
Böylece bir yarış analizimizin daha sonuna geldik. Günün diğer yerli ve yabancı yarışlarına ait altılı ganyan tahminlerimize bitahmin nokta com'a girip arama bölümüne yapay zeka yazarak kolayca ulaşabilirsiniz. Türkiye'de ilk ve tek olan yapay zeka destekli yarış analizlerimizin devamı ve her gün en az iki yarış programına video gelmesi için bitahmin kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve açıklama kısmında yer alan sosyal medya hesaplarımızdan Bitahmin'i takip etmenizi önemli rica ederim. Şansınız bol, kazancınız daim olsun. Bir sonraki analizde görüşmek üzere, hoşça kalın.